Efendim Tostçu Ahmet. Sağ olun. Tamam, karışık ketçap mayonez olsun. Tamam. on dakika uygun mu? Tamamdır, ayarlayayım. Tamamdır, görüşürüz, sağ olun. Aha.
Abi bir yarım daha atar mısın bana?
Atayım tabii. Tamam. Hı hı. Bereket versin. Merhabalar, ismim Ahmet. bin dokuz yüz seksen Afyon Nuribey kasabası doğumluyum. Lise mezunuyum. Liseden sonra kısa bir dönem kırtasiyede çalıştıktan sonra askere gittim, geldim. Hemen geldikten sonra da iş yerini açtık. Tabii tostçu olarak başlamadık. Bakkal dükkanı diye başladık. Ne bileyim iki üç tane rafla falan başladık öyle. Küçük bir dükkan. Yine küçük bir dükkanımız da. Afiyet olsun.
Sağ ol, ellerine sağlık. Üç tost bir büyük ayran.
Hı hı. Tam yüz lira yapmış.
Teşekkür ederim, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık. Sonra hiç unutmam, raftan bir tane burçak yedim. Abim ona çok kızmıştı. Hesapladık. Kolide bize bir tane kar veriyorlarmış. O yüzden dedi bundan sonra raftan bir şey yemek yok. Evden küçük bir tost makinesi getireceğiz. Orada dedi ekmek kızartacağız falan, öyle yiyeceğiz. Öyle bir başladık. O yağın kokusu, tereyağının kokusu esnafa falan yayıldı. Sonra insanlar ya bir de sucuk da koyun, kaşar da koyun, şunu da yapın, bunu da yapın derken bizim öyle yürüdü gitti. Poşetlerini ayrı ayrı mı koyayım? Beraber olsun. Şöyle iki de küçük büyük. Tamam. İki sefer dükkanıma hırsız girdi. Talihsiz bir olay yaşadık. Dedim üç olmasın. Demek ki dedim problem bende. Komple bakkalcılığı bırakıp bu işe döndüm. Tamamen tostçu oldum. Hiç planladığım, hesapladığım bir şey değildi. Yani iki bin birden beri ben dükkanı açtığımızdan beri tost yapıyoruz. Daha önceden bir bakkal ismimiz vardı. Soyadımız Öz, Özgıda diye şeyde vitrinlerde öyle yazıyordu. Ama insanlar bizi Özgıda değil de <laughs> Tostçu Ahmet, Tostçu Ahmet'in dükkanı, Tostçu Ahmet'in yeri falan derken derken herhalde bir o tabelayı asalı on beş sene olmuştur. Ama ben yirmi senedir, yirmi senenin üzerindedir tost yapıyorum. Hadi şunları da atayım artık.
Ya şimdi özel bir tost değil. Afyon'umuzun kendi sucuğu, kaşarı, yumurtalı tostu bu arada ben kimseden görmedim. Onu ben kendim deneme yanılma veya arkadaşların tavsiyesi. Ya yirmi seneden bahsediyorum. yirmi sene önce zannedersen Facebook ve Instagram yoktu. Şimdi çok meşhurlar işte yumurtalı tostlar bilmem ne falan filan. Bana da diyorlar hatta ya sen de bir video çek falan. Ben yirmi sene önceden beri yapıyordum bu yumurtalı tostun. Envai çeşidini denedim. Yok ekmeğin üzerine de kırdık, tezgaha da kırdık, yere de döktük, hepsini yaptık. Deneme yanılma yöntemiyle bunları bulduk. Bir de şey minimum. Yani çok fazla çeşide girmeden ben tek çalışıyorum. Çok çeşide girdiğim zaman altından kalkamayacağını düşünüyorum. Bir de insanlarda tost çabuk ve pratik. Hemen yiyip kalkması lazım. Ne bileyim burada envai çeşit yapılabilir. Her türlüsü yapılabilir. Bunun bir sonu sınırı yok zaten de. Ama pratik olacak, hızlı olacak, çabuk olacak. Bu kadar. Kaşar, sucuk, yumurta. Bunları kendi arasında kombinasyon yapıp servis yapabiliriz. Acıtalım ister misiniz? Biraz pul biber.
Olur.
Tabii tabii çok fazla. Hatta şey artık o zamanlar ilkokula, ortaokula gidip de şimdi koca koca yetişkin insanlar olup çocuklarıyla şimdi el ele tutuşup işte ilkokulda çocuğunu getiriyor veya liseden beraber geliyorlar falan. Öyle çok kişiler var artık ya, yaşlanmışız. <laughs> Bir tane amca var, yaşlı bir amca. Sürekli geliyor, kaşarlı tost alıyor kendisi. Tamam yapıyoruz, özene özene yapıyoruz, veriyoruz falan böyle. Her zaman sorar mıydım yoksa o ara gayri ihtiyari mi sordum? Abi ketçap mayonez sıkayım mı dedim. Ya önemli değil dedi. Ben bunu dedi köpeğe götürüyorum dedi. Kaynar sular başımdan döküldü. Ertesi gün yine geldi amca. Tabii ben artık şey oldum ya. Ben ona öyle bir tost yaptım ki ne bastım, ne yağladım, ne ketçap sürdüm, hiçbir şey yapmadım. Amca oturdu kendi yedi. Sonra bir daha gelmiyor artık o amca. <laughs> Muhtemelen düşünmüştür. <laughs> Ya bu bana böyle yapıyorsa <laughs> benim yavrucağızıma neler yapmadı falan diye. Ya onu hiç unutamıyorum yani, öyle bir anım var. Ya eşim gelemiyor, rahatsızlıkları var veya dizlerinde problem var. Yani yardıma gelemiyor öyle. Arada ziyarete gelir. Oğlumla geçinemiyorum. <laughs> on yedi yaşında her ergen gibi. <laughs> İşte okula gidiyor, okuldan eve. Hatta benim yanımda çalışmayıp bir başkasının yanında iş öğrensin diye şu an sanayide arkadaş kendisi. Biraz ezilsin istiyorum. Çünkü esnaflık kolay değil. Yani sabah bir geliyorsun, akşam gidiyorsun. Öyle dışarıdan bakıldığı gibi. Ya tamam belki tost çok basit bir şey ama inan emek vermeden hiçbir şey olmuyor. Yani yirmi yıl geçmiş, benim de gençliğim gitmiş. Saçlarımızı dökmüşüz. <laughs> Sabah saat sekiz buçukta açıyorum dükkanı. Malzemelerimi bir gün önceden evde işte dilimleme makinem falan var. Eşim bana yardım ediyor. Dilimliyoruz beraber. İşte kutularımız var. Kutularımıza yerleştiriyoruz. Sabahleyin onları getiriyorum ben buraya. Sabah saat sekiz buçukta başlıyoruz. Sabah kahvaltıya geliyorlar insanlar. Ondan sonra işte öğlen biraz hazırlık yapıyorum. Öğlene biraz hareket daha fazla oluyor. Biraz hazırlık yapıyorum. E, tek başıma çalıştırıyorum ama şey artım var. Yani bana buraya gelen müşterilerim hep beni tanıyan, beni bilen insanlar. Hep eski müşterilerim. Sağ olsunlar birçok müşterim bana yardımcı olur. Kendi masasını toplar. Ne bileyim kendi tabağını götürür. Ya öyle çok anılarım var. Bilmiyorum ya işte öğleden sonra biraz daha duruluyoruz. Akşam saat yedi gibi de kapatıyorum. Çok saat gece on ikilere birlere kadar durmuyor. Önceden duruyorduk. Önceden Afyon çok hareketliydi. Üniversite öğrencisi şehir merkezindeydi. Şimdi artık yediden sonra öyle bir şehir Afyon. Ben de artık istirahat ediyorum. Yerim nerede? Yeşil Yolla Afyon Lisesi'nin arka yolunun kesiştiği köşedeyim. Ne bileyim Halk Bankası'na yakınım falan. Nasıl tarif edeyim böyle. <laughs> Esnaflık benim için artık bir yaşam tarzı. Çünkü şöyle her gün çalışıyorum, her gün buradayım. Pazar günleri bile buradayım. Pazar günü sadece öğleye kadar da evde istirahat edip öğlenleyince böyle gelemeyince buraya böyle hastalık gibi bir şey oldu herhalde bende. O gün dükkanı kesin açacağım. Öyle öyle bir yaşam tarzı ya. Ben artık buradayım yani.